Merhaba, bugünkü Sofya Motor videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda otomatik kümes kapılarını tanıtmaya çalışacağız. Buradaki otomatik kümes kapımız soldaki her zamanki üretmiş olduğumuz metal gövde, metal dişli, zaman saatli tavuk kümes kapımız. Sağdaki de e, hindi ve kazlar için üretmiş olduğumuz daha büyük bir model olan e, otomatik kümes kapımız. Şimdi burada sağdakinin e, ebatları geçiş e, hindi ve kaz için geçiş olan alandaki e, geçiş ebatı elliye elli. Buradaki de yirmi altıya otuz iki gibi bir geçiş alanı var. Burada hemen şeyimiz var. Zaman saatimiz var. Açma kapama düğmemiz var. Açalım. Mod tuşuyla açalım. Çalışsın. Bunu da açalım. Bakın ikisi de şu an açılıyor. İki ürünümüz de e, metalden üretilmiştir. Fırın boyalıdır. E, herhangi bir plastik dişli veya başka bir aksam yoktur. Sadece devre kutusu e, plastiktir. Başka diğer aksamların hepsi metaldir. Bakın gördüğünüz gibi açılıyor. Açıldığında ikisi de kendi kendine duracaktır. Bakın küçük olan durdu. Büyük olan halen daha devam ediyor. Şöyle ben göstereyim. İkisinin de adaptörü var. Adaptörü fişe takıp çalıştıracaksınız. Burada yine soket girişimiz var. Bakın gördüğünüz gibi burada. Soketi taktığınızda ikisinin de soket girişi var. Devamlı e, adaptörler fişte takılı kalmış olması lazım. Tabi bunun montajları bu gördüğünüz bu deliklerden, bu altta da delikler var. Yine gördüğünüz gibi bu da kalktı ve durdu. Büyük olan elliye elli geçiş alanı var. Küçük olan da yirmi altıya otuz iki gibi bir geçiş alanı var. Şimdi tekrardan buradan mod tuşuyla indirelim. O inmeye başladı. Bunu da indirelim.
Görmüş olduğunuz ürünü bizim firmamızdan satın alabilirsiniz. Bizlerden temin edebilirsiniz. Bizim kendi üretimimiz bu ürünler. Sağlıklı metal bir ürün. Uzun yıllar kullanabilirsiniz. Gayet yavaş yavaş inip kalkıyor. Fiyatları makul tuttuk. Her bütçeye uygun olsun diye. Gördüğünüz gibi burada inecek ve kendi kendine duracak. Sadece yüzeye monte edeceksiniz bu kenarlardan. Kenarlarda montaj delikleri bıraktık biz. Yüzeye monte ettiğinizde zamanı kurup çalıştırabilirsiniz. Çok basit bir kullanım e, programı da var. O programı verdiğimizde onunla beraber kullanabilirsiniz. Bakın gittiğinde büyük olan da tekrardan kendi kendine durur. Zamanı kurduğunuzda istediğiniz zaman diliminde açar ve kapatır. Arkasını da gösterelim. Bu şekilde. Otomatik kümes kapısını bizim firmamızdan, Sofya Motor'dan temin edebilirsiniz. Bizlerden satın alabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz ve bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.